Sevgili öğrencilerimiz merhaba. Dersimize hoş geldiniz. Bugün sizlere matematik dersinden standart olan uzunluk ölçü birimini tanıyalım adlı konumuzu anlatacağım. Bu konuyla ilişkili olarak daha öncesinde standart olmayan uzunluk ölçülerini tanımıştık. Parmak, karış, kulaç, adım ve ayaktan bahsetmiştim. O videomu izlemeyenler varsa mutlaka izlemelerini tavsiye ediyorum. Bugün beni dikkatli ve güzel bir şekilde izlerseniz ve dinlerseniz neler yapacağız sizlerle beraber? Standart uzunluk ölçü birimimiz olan metreyi tanıyacağız. Alt birimimiz olan santimetreyi de tanımış olacağız. Ve nesnelerin, varlıkların uzunluklarını metre ve santimetre yoluyla ölçmüş olacağız. Metre ve santimetre arasındaki ilişkiyi açıklayıp metreden santimetreye, santimetreden de metreye çevrimler yapacağız. Ve bu konumuzla ilgili olarak problemler çözeceğiz. Eğitici, eğlenceli ve sıra dışı örneklerden oluşan bir derse hazır mısınız? Dersimiz başlasın o zaman. Sevgili öğrencilerimiz, dersimizin başlangıcında öncelikle standart nedir? Bunun bir tanımını yapalım. Belli ölçülere uygun olan ve herkes tarafından kabul görmüş durum veya ölçü birimlerine standart denir çocuklar. Günlük hayatımızda nesnelerin, varlıkların boyunu ve genişliğini, uzunluğunu hesaplayabilmek, ölçebilmek veya iki nesne arasındaki mesafenin uzunluğunu hesaplayabilmek için standart bir ölçme birimine ihtiyaç duyulmuştur. Nedir bu? Metredir çocuklar. Standart uzunluk ölçü birimimiz metredir ve metre kısaca küçük harfle M harfiyle gösterilir çocuklar. Ve görselde gördüğünüz standart ölçme aracı da aynı şekilde metre diye adlandırılır. Peki günlük hayatımızda kullanmış olduğumuz ve metreye ölçebildiğimiz uzunluk araçları nelerdir? Evet, az önce göstermiş olduğumuz metreyi görüyorsunuz. Bundan başka Evlerimizde ve çeşitli iş sahalarında da kullandığımız bakın şerit metreyi görüyorsunuz. Şerit metre açılıp kapanılabilir ve istediğimiz mesafeyi bu şekilde kolaylıkla hesaplayabildiğimiz bir ölçme aracıdır. Genellikle mühendislik, mimarlık ve inşaat alanlarında sıkça kullanılmaktadır. Günlük hayatımızda da evimizde de sıklıkla nesnelerin boyunu veya genişliğini ölçebilmek için kullanmaktayız. Bundan başka nasıl bir ölçme aracımız var? Bakın kırık metre görüyorsunuz. Diğer adı da katlanabilir metredir. Bu metre çeşidi aynı şekilde az önce söylediğim gibi katlanabilme özelliğine sahiptir. Özellikle marangozluk veya mobilyacılık alanlarında da sıkça bu uzunluk ölçme aracına rastlıyoruz. Bir diğer uzunluk ölçme aracımız bakın mezuradır çocuklar. Bunun adı mezuradır. Bu mezura ince şeffaf plastik malzemeden yapılmıştır ve kola ya da vücudun herhangi bir yerine sarılabilir ve ölçü alınabilir. Genellikle terzilik, kumaş dikimi veya kumaş üretimi iş sahalarında kullanılmaktadır. Evlerde de kullanılmaktadır. Özellikle beden, bel ölçülerini alabilmek için bu uzunluk ölçme aracını kullanmaktayız. Bunlardan başka okullarda, eğitim sahalarında da kullandığımız metreden daha küçük, daha kısa olan mesafeleri ölçebilmek için cetvel kullanmaktayız. Aynı şekilde çocuklar bir metrelik cetveller de vardır. Bu uzunluk ölçme araçları çocuklar plastik, ahşap ya da demirden yapılmaktadır. Şimdi sizlerle ne yapalım? Uzunluk ölçme birimimizi tanıdıktan sonra iki farklı malzemeden yapılmış nesne ya da eşyanın uzunluğunu ölçerek ikisini karşılaştıralım. Bakın burada ne görüyorsunuz? Bir sopa görüyorsunuz değil mi? Beyzbol sopası. Bu sopanın uzunluğunu ölçelim. Evet, bakın ölçerken ne yapıyoruz? Sopanın bir ucundan metremizin en başlangıcındaki sıfır olan kısmına, başlangıç kısmına getiriyoruz. Ve sopanın bitiş kısmında da metremizin neresine geldiğini hesaplamaya çalışıyoruz. Bakın bu uzunluk ne kadar geldi? Tam bir metre geldi değil mi? Sopamızın uzunluğu bir metredir. Şimdi ne yapalım sizlerle beraber? Kalın bir halatın boyunu ölçelim. Burada görmüş olduğunuz halatın boyu ne kadardır? Hemen metremizi yaklaştırıyoruz. Sıfırdan başlayarak ölçüyoruz. Bakın bir metre uzunluğundadır.
Bu iki farklı nesne, iki farklı eşya farklı malzemelerden yapılmasına rağmen her ikisinin de boyu bir metredir. Boyu aynıdır. Bu nedendir? Çünkü az önce de söylediğim gibi metre standart olan uzunluk ölçü birimidir. Yani nesne veya eşya fark etmeksizin aynı boyutta olan nesnelerin uzunluğunu aynı şekilde hesaplar çocuklar. Şimdi sizlerle ne yapalım? Metreyi yakından tanıyalım hep birlikte. Metreyi yakından incelediğimiz zaman metre üzerinde sıfırdan başlayarak yüze kadar olan sayılar yer almaktadır. Sıfırdan yüze kadar. Her bir sayı arasındaki mesafeye nedir, ne denir çocuklar? Santimetre denmektedir. Yani metreden çok daha küçük, çok daha kısa olan bir uzunluk ölçü birimidir. Temel uzunluk ölçü birimi metreyken santimetre de standart bir uzunluk ölçü birimidir. Çok daha küçük boyuttaki nesnelerin, varlıkların uzunluklarını hesaplayabilmek için santimetre kullanılmaktadır. yüze kadar demiştim az önce. Demek ki bir metre içerisinde kaç santimetre yer almaktadır? Tam yüz santimetre yer almaktadır. Yani yüz santimetre bir araya gelerek bir metreyi oluşturmaktadır çocuklar. Çünkü dersimizin ilerleyen bölümünde metre ve santimetre arasındaki ilişkileri çok daha detaylı bir şekilde sizlere açıklayacağım. İki farklı nesneyi biz santimetre cinsinden ölçelim. Nasıl ölçelim? Bakın burada kalem görüyorsunuz. Kalemin ucundan başlayarak diğer ucuna kadar olan mesafeyi bir cetvel yardımıyla hesaplayalım. Cetveli günlük hayatımızda, okulda ve çevremizde kullanıyoruz. Santimetreleri çok kolay bir şekilde cetvel üzerinde görebiliriz. Kalemin bir ucunu cetvelin sıfır noktasına değdiriyoruz. Sıfır noktasına düzgün bir şekilde sıfır noktasından başlatıyoruz. Kalemin diğer bitmiş olduğu nokta cetvel üzerinde hangi sayıyı gösteriyorsa kalemin uzunluğu o kadardır çocuklar. Hesaplayalım bakalım. Kalemimizin uzunluğu bakın görüyorsunuz tam on sekiz santimetredir. Şimdi farklı bir nesne, farklı bir eşyayı ölçelim. Evet, kitabın boyunu ölçelim değil mi? Kitabın boyunu görüyorsunuz. Onu da cetvelimizle ölçelim. Aynı şekilde kitabın bir ucundan diğer ucuna kadar olan uzunluğunu sıfırdan başlayarak ölçüyoruz.
Bakın bu da aynı şekilde kalemin boyuyla aynı şekilde geldi. on sekiz santimetre olarak hesaplamış olduk. Kitabın boyu da kalemin boyu da on sekiz santimetredir. Malzemeler farklı olsa da uzunluklar bakın aynı şekilde ölçülmüştür. Bunun sebebi nedir? Metrede olduğu gibi çocuklar santimetrede nedir? Standart bir uzunluk ölçüsüdür çocuklar. Sevgili öğrencilerimiz, şimdi sizlerle beraber birbirinden farklı boyutlardaki nesnelerin, eşyaların uzunluklarını hesaplayarak ne yapalım? Hep birlikte uzunluklarını karşılaştıralım. Evet, bakın burada yine bir kalem görüyorsunuz. Kalemin uzunluğunu az önce yapmış olduğumuz gibi cetvel yardımıyla hesaplayalım. Evet, cetvelin sıfır noktasını kalemin bir ucuna değdiriyoruz. Diğer ucu hangi sayıya denk geliyor bakın görüyorsunuz. Bu kalemimizin uzunluğu tam on üç santimetredir. Kalemle birlikte şimdi ne yapalım? Bir silginin boyunu hesaplayalım. Evet, silgi görsel olarak kaleme göre daha kısa değil mi? Bunu zaten anlayabiliyoruz. Ancak santimetre olarak ne kadar kısa olduğunu hesaplayabilmek için cetveli yanına getiriyoruz. Evet, silginin başlangıç noktasını sıfıra getiriyoruz. Silgimizde bakın görüyorsunuz beş santimetre. on üç santimetre beş santimetreden fazla olduğu için görsel olarak da görüyoruz az önce gördüğümüz gibi kalemimiz silgimizden nedir? Daha uzundur. Başka bir örnek vermek gerekirse bakın burada bir çerçeve resim görüyorsunuz. Bu çerçevenin bir kenarının uzunluğunu hesaplayalım. Evet, cetvelimizi getiriyoruz. Cetvelimiz gördüğünüz üzere yirmi santimlik bir cetvel. Cetvelin bittiği noktadan biz bir miktar daha uzunluk kalmış. Orayı nasıl hesaplayacağız? Oraya çocuklar parmağımızı getiriyoruz. Parmağımızı getirdiğimiz noktadan cetvelimizi aşağıdan kaldırıp tekrardan onun üstündeki kısma getiriyoruz. Tekrardan ikinci ölçtüğümüzde yirminin üzerine bakın görüyorsunuz bir on beş santimetre daha hesaplamış olduk. O zaman yirmi on beş daha kaç yapar? otuz beş santimetredir. Bu çerçeve resmimizin bir kenarının uzunluğu. Bununla birlikte ne yapalım? Bir tablet bilgisayarın bir kenarının uzunluğunu hesaplayalım. Elimizi bakın bir kenarına getirdiğimiz zaman yirmi santimetre olduğunu hesaplıyoruz. Tekrardan cetvelin bittiği noktaya parmağımızı dokunduruyoruz. Parmağımızı oradan kaldırmıyoruz. Cetveli kaldırıp parmağın diğer tarafına getiriyoruz. Sıfır noktasını getiriyoruz. Çok az bir mesafe kaldı görüyorsunuz.
Cetvelimizi tekrardan getirdiğimiz zaman bu mesafe üç santimetre olarak çıkıyor, görüyorsunuz. Toplam yirmi üç santimetre uzunluğunun olduğunu görüyoruz. O zaman karşılaştırmak gerekirse çerçeve resmin bir kenarın uzunluğu tablet bilgisayarın bir kenarın uzunluğundan daha fazla olduğunu görüyoruz. Çünkü birisi otuz beş santimetre iken diğeri yirmi üç santimetre çıkıyor çocuklar. Bir örnek daha vermek gerekirse bakın burada kocaman bir yazı tahtası görüyorsunuz. Bu yazı tahtasının uzunluğunu santimetre ile mi yoksa metre ile mi hesaplamamız gerekiyor? Bazı nesne ve eşyaların görüntüsüne bakarak göz kararı olarak santimetre mi yoksa metre ile mi hesaplanması gerektiğini göz kararıyla tespit edebiliriz çocuklar. Tabi burada neyle hesaplamamız gerekiyor? Metre ile hesaplamamız gerekiyor. O zaman metremizi getiriyoruz. Öncelikle yazı tahtamızın boyunu, bir kenarının uzunluğunu hesaplıyoruz. Yazı tahtamızın bir kenarının uzunluğunu hesaplarken bakın görüyorsunuz bir metre yetmedi. Tekrardan oraya bir parmağımızı değdiriyoruz. Parmağımızın olduğu diğer tarafa da cetvelimizi, bir metrelik cetvelimizi getiriyoruz. Bakın yazı tahtamızın bir kenarının uzunluğu ne kadar çıktı? Tam iki metre boyunda çıktı. Şimdi onunla birlikte ne yapalım? Televizyonumuzun bir kenarının uzunluğunu hesaplayalım. Metre cinsinden hesaplayalım. Aynı şekilde bakın bir metremizi getiriyoruz. Metrenin boyu yetmedi. Tekrardan orayı işaretliyoruz elimizle ya da parmağımızla. Ölçmeye devam ediyoruz. Bir metrenin bakın görüyorsunuz yarısı kadar bir mesafe kaldı. O zaman televizyonumuzun bir kenarının uzunluğu da, uzun olan kenarın uzunluğu da ne çıkıyor çocuklar? bir metre elli santimetre, yani bir buçuk metre kadar çıkıyor değil mi? O zaman yazı tahtamızın uzunluğu televizyonumuzun uzunluğundan daha fazladır değil mi? Bir kenarın uzunluğundan. Yazı tahtamız iki metreydi. Televizyonumuzun bir kenarın uzunluğu ise bir buçuk metre olarak hesaplamış olduk. Metre ile daha fazla uzunluktaki mesafeleri, santimetre ile de daha kısa mesafedeki uzunlukları hesapladığımızı az önce örneklerle çok iyi bir şekilde öğrenmiş olduk. Aynı şekilde bir metrenin yüz santimetre uzunluğa eşit olduğunu da öğrenmiş olduk. Peki metre veya santimetre cinsinden olan uzunlukları birbiriyle nasıl çevirebiliriz? Yani metre cinsinden olan bir uzunluğu santimetre olarak nasıl söyleriz?
Daha öncesinden paralarımızı tanıyalım konusuyla ilgili bir video çekmiştim. O videomu izlemeyenler varsa mutlaka izlemelerini tavsiye ediyorum. O videomda lira ve kuruş arasındaki çevrimlerden bahsetmiştim. Bir Türk lirası tam yüz kuruşa eşit olduğunu söylemiştim. Yani liradan kuruşa çevirirken sayıyı yüzle çarparız çocuklar. Yani sayının sağına yüzdeki iki tane sıfır sayısını eklemiş oluruz. Aynı şekilde metreden de santimetreye çevirirken sayıyı yüzle çarparız çocuklar. Örnekler verdikçe çok daha iyi bir şekilde anlayacaksınız. Bakın burada kaç metre görüyorsunuz? üç metre görüyorsunuz değil mi? üç metreyi biz ne yapalım? Santimetreye çevirelim. Metreden santimetreye çevirirken ne yapıyorduk? Sayıyı yüzle çarpıyorduk ya da kısaca yüzdeki iki tane sıfırı sayının sağına ekliyorduk. üçün sağına iki tane sıfır ekleyelim. Ne oldu sayımız? üç yüz oldu değil mi? O zaman üç metre tam üç yüz santimetredir. Bir örnek daha verelim. Bakın beş metre görüyorsunuz. beş metreyi tabii ne yapıyoruz? Santimetre çevirirken yine yüzle çarpıyoruz ya da iki sıfır ekliyoruz. beşin sağına iki sıfır ekleyelim. beş metre kaç santimetredir? Tam beş yüz santimetredir çocuklar. Santimetre cinsinden olan uzunlukları da metreye çevirirken ne yapıyoruz? Onu da aynı paralarımız konusunda anlattığım gibi kuruştan liraya çevir, çevirirken ne yapıyorduk? Sayıyı yüze bölüyorduk ya da sayındaki sayıda bulunan iki tane sıfırı atıyorduk çocuklar. O zaman bizler de santimetreyi metreye çevirirken ne yapacağız? Sayıyı yüze böleceğiz. Örnek vermek gerekirse bakın burada iki yüz elli santimetre uzunluğu görüyoruz. Biz bunu metre cinsinden söylersek, metre veya santimetre cinsinden söylersek nasıl söyleriz? Bakın burada bir tane sıfır görüyorsunuz. Az önce ne demiştim? İki tane sıfır atıyoruz. Yani yüze bölüyoruz. iki yüz elliyi yüze bölmemiz gerekecek. iki sıfır burada olmadığı için ne yapmamız gerekiyor? Sayıyı sağdan itibaren, yani yüzdeki iki sıfır sayısı kadar sağdan itibaren sayıyoruz. sıfır ve beş rakamlarını geçtikten sonra iki ile beş arasına virgül ekliyoruz. Türkçe dersinde olduğu gibi matematik dersinde de kullanılan bir işarettir bu. iki ile beş arasında bir virgül ekliyoruz. iki virgül elli sonucunu elde ediyoruz. Virgülden önceki iki sayısı bize metreyi anlatmaktadır. Virgülden sonraki elli sayısı da bize santimetreyi anlatmaktadır. Yani biz bunu iki virgül elli metre şeklinde okuduğumuz gibi iki metre elli santimetre şeklinde de okuruz. Bir örnek daha yapalım sizlerle beraber. Bakın burada üç yüz yirmi beş santimetreyi görüyorsunuz. Bunda hiç sıfır yok.
Hiç sorun değil. Ne yapıyoruz? Yüzdeki sıfır sayısı kadar sağdan itibaren sayıyoruz. iki sayı sayıyoruz. Evet, yirmi beş sayılarını geçtikten sonra üç ve iki rakamlar arasında bir virgül ekliyoruz. üç virgül yirmi beş metre diye adlandırıyoruz. Ya da ne deriz? üç metre yirmi beş santimetre diye söyleriz. Bir örnek daha yapalım. Bakın burada nasıl bir sayı görüyorsunuz? beş yüz beş sayısını görüyorsunuz. beş yüz beş santimetre kaç metre ya da kaç santimetre eder? Yine sağdan itibaren ne yapıyoruz? Yüzdeki iki tane sıfır sayısı kadar sayıyoruz. sıfır ve beş ve sıfır rakamlarını geçtikten sonra beş ile sıfır arasında bir virgül ekliyoruz. beş virgül sıfır beş metre diye adlandırıyoruz ya da beş metre beş santimetre diye adlandırırız çocuklar. Ne yapmış olduk? Metre ve santimetre arasındaki çevrimleri de çok kolay bir şekilde öğrenmiş olduk. Sevgili öğrencilerimiz, metre ve santimetre kavramlarını kullanarak sizlerle şimdi ne yapalım? Problemler çözelim ve konumuzu çok daha bir şekilde pekiştirelim. Bir yazı tahtasının uzun kenarı kırk beş santimetredir. Kısa kenarı uzun kenarından sekiz santimetre kısadır. Uzun ve kısa kenarının toplamı kaç santimetredir? Problemimizde öncelikle verilen bilgileri gözden geçirelim. Uzun kenar kırk beş santimetreymiş. Kısa kenarını biliyor muyuz? Hayır, bilmiyoruz. Ancak uzun kenarından tam sekiz santimetre kısa olduğunu biliyoruz. Kısa olduğuna göre toplama mı yaparız yoksa çıkarma mı yaparız? Tabii ki çıkarma yaparız. kırk beşten öncelikle sekizi çıkaralım. kırk beşten sekiz çıkarsa kaç kalır? otuz yedi kalır değil mi? Kısa uzunluğu, kısa kenarın uzunluğu otuz yedi santimetreymiş. Şimdi bizden ne isteniyor? Uzun ve kısa kenarının toplamı isteniyor. kırk beş ve otuz yediyi ne yapalım çocuklar? Toplayalım. beş, yedi daha kaç yapar? on iki yapar değil mi? on ikinin ikisini yazıyoruz. Elde var bir onluk, dört onluk, üç onluk daha yedi onluk, bir de elde vardı sekiz onluk. Kısa ve uzun kenarının toplamı kaç santimetreymiş? Toplam seksen iki santimetreymiş çocuklar. Bir soru daha çözelim sizlerle beraber. Dikdörtgen şeklindeki bir masanın uzun kenarı üç metre, kısa kenarı ise iki metre uzunluktadır. Bu dikdörtgen şeklindeki masanın çevresinin uzunluğu kaç metredir? Tabii ki daha önceki derslerimizde çevre hesaplamalarından ya da çevre uzunluğundan bahsetmemiştik. Bir nesneyin, bir varlığın çevresini Sınırlarını belirten uzunlukların toplamına çevre denir çocuklar. İlerleyen videolarımda çevre ve alan hesaplamalarından sizlere çok daha güzel ve detaylı bir şekilde bahsedeceğim. Şimdi bizler ne yapalım? Problemde verilen bilgileri gözden geçirelim. Dikdörtgen şeklinde bir masa düşünelim. Tabii bunu düşünürken şekiller de çizebilirsiniz çocuklar. Şekiller çizebilmek, problemi çözebilmek için sizlere çok yardımcı olacaktır. Dikdörtgen şeklindeki masamızın uzun kenarı bakın görüyorsunuz üç metre uzunluğundadır değil mi? Peki dikdörtgende kaç tane uzun kenar var? Tam iki tane uzun kenar var değil mi? Karşılıklı kenarları dikdörtgenin nedir? Eşittir birbirine. O zaman üstteki kenarı gibi alttaki kenarı da üç metre uzunluğundadır. Kısa olan kenarları ne kadarmış? İkişer metre uzunluktaymış. O zaman biz çevresini hesaplamak için bütün kenarların uzunluklarını toplayabiliriz değil mi çocuklar? O zaman ne yapalım? üç metre, üç metre daha altı yapar. iki metre, iki metre daha dört yapar. altı, dört daha on metre eder. Dikdörtgen şeklindeki masamızın çevresi, çevresinin uzunluğu kaç metreymiş? Tam on metreymiş çocuklar. Bir soru daha çözelim sizlerle beraber. Rabia tuhafiyeden aldığı seksen beş santimetre uzunluğundaki kurdelanın öncelikle on santimetresiyle kendisine toka yapmıştır. Kalan miktarın yirmi beş santimetresiyle de elbisesine kuşak yapmıştır. Rabia'nın kullanmamış olduğu kaç santimetrelik kurdelası kalmıştır çocuklar? Problemde verilen bilgileri düşünelim. Rabia tuhafiyeden seksen beş santimetre uzunluğunda kurdele alıyor ve bunun on santimetresini öncelikle kullanıyor. Kullandığımız zaman miktarımız ne olur? Azalır değil mi? seksen beşten hemen on santimetreyi çıkartalım. seksen beşten on çıkarsa geriye ne kalır? yetmiş beş kalır değil mi? Daha sonra kalan miktardan da yirmi beş santimetresini elbisesinde kuşak yapmak için kullanmıştır. yetmiş beşten de yirmi beşi çıkartıyoruz. Geriye kaç santimetre kalır? Tam elli santimetre kalır. Bir sonraki sorumuza geçelim mi? Haydi hep birlikte geçelim. Neslihan kaleminin boyunu ataçla hesaplamıştır. Tam altı tane atacı yan yana getirerek kalemin boyunu hesaplıyor. Bir ataçın uzunluğu iki santimetre olduğuna göre Neslihan'ın kaleminin boyunun uzunluğu kaç santimetredir? Öncelikle problemimizde verilen bilgileri inceleyelim. Neslihan kalemini cetvelle hesaplamamış kaleminin boyunu. Neyle hesaplamış? Ataçla hesaplamış. Ataçın ne olduğunu biliyoruz değil mi çocuklar? Defter yapraklarının arasına taktığımız, ayraç olarak taktığımız plastik veya metalden yapılan nesnelere, eşyalara deniyor. altı tane atacı yan yana getirdiğimiz zaman her birisi iki santimetre uzunluğundaysa ataçların boyu bize kalemin boyunu verecektir değil mi? O zaman bu soruda hangi işlemi yapmamız gerekiyor? Ataçların sayısıyla bir ataçın boyunun sayısı mesafesini çarptığımız zaman biz kalemimizin uzunluğunu hesaplayabiliriz. altı ile ikiyi çarpalım çocuklar. İkişer ikişer sayıyoruz. iki, dört, altı, sekiz, on, on iki. altı kere iki kaç edermiş? on iki edermiş. O zaman Neslihan'ın kaleminin uzunluğu nedir? Tam on iki santimetredir. Bir soru daha çözelim sizlerle beraber. Zeynep yirmi dört santim uzunluğundaki ipi kendisiyle birlikte iki arkadaşına eşit olarak paylaştırıyor. Her bir arkadaşına kaç santimetre uzunluğunda ip düşer? Sorumuzu dikkatli bir şekilde inceleyelim verilen bilgileri. Zeynep elindeki yirmi dört santimetre uzunluğundaki ipi kendisiyle birlikte iki arkadaşına paylaştırıyor. Burada iki kişiye mi paylaştırıyor yoksa üç kişiye mi? Kendisiyle birlikte dediğine göre üç kişiye paylaştırıyor. Bakın burada çok önemli bir nokta var değil mi? Dikkatli okumazsak yirmi dört santimetreyi iki eşit parçaya bölmemiz gerekecek değil mi? Biz ne yapacağız o zaman? Dikkatli okuduğumuza göre yirmi dördü burada üç eşit parçaya bölmemiz gerekiyor. yirmi dördü üçe böleriz bu soruda. Üçer üçer yirmi dörde kadar sayalım. üç, altı, dokuz, on iki, on beş, on sekiz, yirmi bir, yirmi dört. yirmi dörtte duruyoruz. Kaç parmağımı açtım? sekiz. yirmi dördü üçe bölersek her çocuğa sekiz santimetre uzunluğunda ip düşmüş olur. Bakın sizlerle beraber metre ve santimetre kavramlarını kullanarak problemler çözdük ve konumuzu çok daha iyi bir şekilde pekiştirmiş olduk. Sevgili öğrencilerimiz, bugün sizlerle beraber matematik dersinde standart uzunluk ölçü birimimiz olan metreyi ve alt birimi olan santimetreyi tanımış olduk. Nesnelerin, varlıkların uzunluklarını metre ve santimetre cinsinden ölçerek karşılaştırmış olduk. Metre ve santimetre arasındaki çevrimleri de kolaylıkla nasıl yapıldığını öğrenmiş olduk. Konumuzu pekiştirecek örnek alıştırma ve sorularda çözmüş olduk. Umarım bu videom sizler için çok faydalı olur. Bu videomu izledikten sonra sizler de bu konuyu çok daha iyi bir şekilde anlamış olursunuz.
我去森 林中的布谷鸟，家 住在美丽 的半山腰。
Dersimizin başından sonuna kadar beni dikkatli bir şekilde izlediğiniz için hepinize Teşekkür ederim. Kanalımı takip edebilirsiniz. Kanalıma abone olmanızı bekliyorum. Beğeni, öneri, görüş ve yorumlarınız da benim için çok çok önemli. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.
La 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 la. La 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 la. La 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 la.